Arkadaşlar, Veneto bölgesinde beş yüz altmış tane komün belde var ve bunlardan sadece on bir tanesi deniz kenarında. Düşününce, hesaplayınca beş yüz elli olsaydı tam yüzde iki yapıyordu. ellide bir çok düşük oran. Bu oranın en yüksek olduğu yer Sicilya olabilir arkadaşlar. üç yüz doksan, yani işte üç yüz altmışın üzerinde biraz ve yüz yirmi komün deniz kenarında. Sicilya biraz oran yüksek yani orada. Ee, o yüzden denize, evet ya, kötü bir zamanda yakalandık. Neyse, bu da Venedik'i anlatan bir şey arkadaşlar. Ama içeride muhtemelen fon müziği var. O yüzden bu video curcunaya dönüştü. Bilmiyorum ki ya. on bu tür videoların fon müziği. Ne kadar fon müziği var harbiden. Evet, var fon müziği. <laughs> Neyse, fon müziği olduğu için arkadaşlar bu videoyu kısa yapacağız. Tamam mı? Bu aslında Venedik'i tanımlayan bir şey. Ya bunu short mu yapsam arkadaşlar? Shortlar çok izleniyor da. Size anlatılmayan Venedik yapalım, evet ya. Short olsun bu, short. Bir de shortumuz olsun böyle. İyi günler. Have a nice day. Bye.